Değerli gönül dostları, yapraklar e, bayağı şey olmuş, yıpranmış. Onları alayım, tazeleri gelsin. Değerli gönül dostları, bahçemizin yaprakları ama çok dolu vurmuş, çok kötü etmiş. Onun için onları alıyorum. En azından iyileri gelsin diye. Şöyle değerli gönül dostları, şunlarını hiç yapmam. Onları atıyorum. Evet. Böyle. Bunlar dolu vurmuş. Çok zedelenmiş çünkü. Değerli gönül dostları. Şuna. Evet. Şuna şuna hep mahvolmuş. Şunları alayım. Evet, görüyorsunuz. Bunlar daha ancak olacak. Şuraya bakayım. Evet, bunlar olmuşları ellemem. Olmamışları şöyle şeyleri alayım, sararmışları ki yenisi gelsin. Evet. Değerli gönül dostları. Şöyle. Evet değerli gönül dostları, ağaç, ağaçlarını ne hale getirmiş. Şuna bakar mısınız? Hep yanmış, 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 mahvolmuş. Şunları böylecik alabildiğimi alayım, alamadığımda alayım atayım da bari yenisi gelsin. Şuna. Yaprak denen hiçbir şey kalmamış. Şuna şuna. Ay. Ay. Yanmış mı, yakmış mı? Ne olmuş buna böyle ya? Şöyle keseyim atayım bari. Şeyle de. Evet. Şu keseyim atayım şöyle.
Olmaz da bu. Yenisi inşallah gelir. Şöylecik. Değerli gönül dostları. İnşallah güzel olduğu zaman da olacak. Allah kurban olduğum Allah, olanlar yeter, ne yapayım. Te yanmış hep, yanmış yanmış. Yaprak denen bir şey yok ki hiç. Şuna hep yaprak denen hiçbir şey yok. Anam. Hep kırık, yırtık, kırık. Şuna. Değerli gönül dostları. Hep yırtılmış, hep. Yani yırtma desem yırtma da olmaz. Onu benim Fatma'm güzel yapıyor gerçi de. Onu Fatma'm güzel yapıyor. Onun üstüne kimse yapamaz. Evet. Şunu da alayım. Evet değerli gönül dostları. Şöyle. Aman nasıl olmuş. Şuna. Evet. Hep yırtılmış, hep gitmiş. İsmet eve gitmiyor muyuz? Gitmiyor muyuz eve? Seni zorla getirdim, bu sefer de zorla gitme gidemiyoruz bak. <laughs> Hortumun, hortumun işi tamam mı? Hortumların işi tamam mı? Ula buralarını hep yakmış ya İsmet, bir de diyorsun ki yok, bahçede bir şey yok diyorsun. Dolu buralarını mahvetmiş. Eğer bundan sonra güzel düzelirse düzelecek, düzelmezse o da yok. Eğer bir gün daha gelmeseydik vallahi temeli hiç. Şunda var mı diye bakıyorum.
Biz bahçeyi beceremiyoruz. Evet. Değerli gönül dostları. Böylecik. Çok güzel. Maşallah bir maşallah. Heh. Kötü şeylerini aldım. Evet, yapraklarını görüyorsunuz. Kötüsünü aldım. Şöyle. Yırtık mırtık bunları en azından sararım. Yazık. Şuna. Te. Bunda da hiç üzüm yok Allah'tan. Te. Hep yırtık. Yaprağım güzel ama şuna. Evet değerli canlar. Dolu vurmuş, çok kötü etmiş. İnşallah iyisi gelirse o zaman. Şimdi alayım da şunları, kötülerini atayım. İnşallah iyisi gelir. Şöyle. Geçen sene de böyle oldu da. Geçen sene sonradan güzel oldu bari. İnşallah bu sene de sonradan güzelleşir. Ya Rabbim sen büyüksün. Ya Rabbim sen büyüksün. Ya Rabbim sen büyüksün. Ya Rabbim. Evet değerli gönül dostları. Yırtık pırtık da olsa alayım da bari şöyle şunlar güzelleşsin. Şöyle.
Benim yaprağımızdan görüntüler bunlar da çok ufak. Bak şunu hep tilik, yazık. Çok güzel. Ama aman. Evet, şöyle alayım da bari. İyisi gelsin. Yırtık hep. Şunu da alayım. Biraz daha büyüsün. Evet. Değerli gönül dostları, evet hep böyle şey olmuş, kötü olmuş. Şuna. Ay. Hep kırılmış İsmet. Hep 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 hep. Nasıl parçalanmış, nasıl parçalanmış şuna. Hep yaralanmış, parçalanmış. Bak, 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 bak. Evet, Allah bundan geri koymasın değerli canlar. Görüşürüz. Bize abone